Merhaba arkadaşlar, yine ben geldim. Ve bugün de yine size elimde buna benziyor biraz. Bu formda yapılıyor, yani çok benzerlikler var. Bu da beşli, bu da beş yapraklı. E, bu da biraz daha değişik e, teknikler var. Ama çok güzel bir e, İrlanda danteli çiçeği diyelim. Ben bu kat katlı e, çok seviyorum onları. Çok da isteyen oluyor. Yani böyle gül yapımını. E, çok yaptım. Kanalımda bulabilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel gerçekten. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu beyazla çalıştım. Morla da yapayım. Şöyle düzgün dursun. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beni beğenip önerirseniz, bildirimleri de açarsanız benden haberiniz olur. Ee, bunu da hemen söyleyeyim. Evet, şimdi bunu nasıl yapıyoruz ona geçelim. Yine bir yedi zincir çekeceğiz. Yine büyüteceğim. Şöyle koyayım da belli olsun. Evet. üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen ilk yere ben giriyorum. Kaydırmayla çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekip bunun içine on beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, bu da on beş. Şimdi şu, şu dikişlere zikzak yapacağız. O yüzden buraya giriyoruz, tek yere. Şöyle. İnatlaşıyor benimle kameram. İnşallah değişeceğim bu telefonu da. Artık o kadar alıştım ki şimdi bir ton iş bir telefon değişmekte. Şimdi arkadaşlar buraya bağladım. Bakın. Şimdi bir zincir çekiyorum. Buraya kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki yere bana doğru olan dalına girip kaydırma yapıyorum. Arada bir zinciri unutmuyoruz. Buna zikzak deniyor. Bir zincir, pardon. Bir zincir. Şuraya da sonra bir tane daha yapacağız galiba. Arkadan baktım. Evet, şöyle bir zincir. Şuraya da evet. Şimdi bir zincir çekip tekrar hemen şu arkadan görünsün. Şu dikişler var ya, şimdi buralarda çalışacağız. O yüzden hemen şu dikişe şuraya Giriyoruz ve kaydırıyoruz. Sonra bir zincir çekip aynı yere bir sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle çiçeğimizin ortası da böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar altı zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bu dikişlerde işlem yapacağız. Onları size yakından göstereyim. Bakın şunlar. Bunlar hep burada görüyorsunuz bir dikiş izi var. Şimdi ne yapıyorum? Şunu atlıyorum. Hemen bir yanına sık iğne ile bağlanıyorum. Sonra buraya bağlandım ya. Sonra bir dikişe daha sık iğne yapıyorum. Yani iki sık iğnemiz oluyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane atlıyorum. Buraya bağlıyorum. Ve bir yanına daha bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın. Bunu atlıyorum. Buna giriyorum. Bir sık iğne. Yanındakine de bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu atlıyorum. Buna giriyorum. Bir sık iğne. Yanındakine de bir sık iğne. Şimdi sona geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bunu atlıyorum. Şuna giriyorum. Bir sık iğne. Zaten burada bir e, zincirimiz vardı. Buraya da şöyle kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle beş tane halkamız olacak. Evet, şimdi hemen yan yap, yuvaya geçip her zaman yaptığımız gibi bir sık iğne, bir çakma, trabzan ve zannediyorum sekiz tane not aldım buraya. sekiz tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir çakma trabzan, bir sık iğne ile bir yaprağı bitiriyoruz. Bu ortadaki yere de şuraya bir kaydırma yapıp diğer yaprağa geçiyoruz. Bir sık iğne, bir çakma trabzan, sekiz tane, bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir çakma trabzan, bir sık iğne. Şu ortadaki yere de kaydıralım. Evet. Bu da ikincimiz. beş tane yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ben sekiz ikili trabzan yaptım. Bir çakmayı yapıp bir de sık iğne. Evet. Sonra şuraya bir kaydırma yapıyorum. Evet. Çiçeğimiz bu. Ortası. Şimdi arkadaşlar yedi zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle arkada bakalım nereye gireceğiz. Şöyle hemen şuraya girip sık iğne ile bağlanıyoruz arkadaşlar. Bir yedi zincir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın şuraya Buraya bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yapalım. Şuraya. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu da son sona geldik. Arkadaşlar şuraya, bunun bacağına ben şuradan bakayım da, pardon, şöyle bir kaydırmayla bunu da buraya bağlıyorum. Evet. beş tane de şey yaptık. Şimdi buraya beş yuvamız var. Bir sık iğne ile ilk yuvamıza bağlanıyoruz. altı zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığımızı iki kere doluyoruz. Şimdi şöyle biraz netleşsin. Hemen size nereye batacağımızı göstereceğim. Şöyle şu zincirimiz ya. üç, dördüncüye şöyle baştan şuradan sayıp, tamam mı? Şuradan bir, iki, üç, dördüncüye gireceğiz. Şöyle yapalım. üçte çıkıyoruz. Tamam. Sonra dört zincir, iki, üç, dört. Yine iki kere doluyoruz. Aynı yere bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. Bir iskelet oluşturacağız şimdi. Şimdi altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen aynı zincirin, daha henüz buradayız, bunu bitirmedik. Buraya bir sık iğne ile bağlıyoruz altı zincirimizi. Yani şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Bundan da beş tane olacak. Hemen bir yana geçiyoruz. Şimdi aynı şeyi burada da yapacağız. Daha sağlamlaşmış oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şimdi bunu daha, burayı daha iyi bir göstereyim de. Şimdi şöyle çevireyim. Zincirimizi görelim. Biraz kıvrılıyor, öyle anlaşılmıyor tabii. Şöyle bir, iki, üç, dördüncüye, tamam mı? Dördüncüye, şuraya. Tabii iki sarıyoruz. Benim bu telefonumun gerçekten zaman kaybı tabii bana. bir, iki, üç, şu dördüncüye. bir, iki, üç. üçte çıktık. Şimdi dört zincir. bir, iki, üç, dört. bir, iki daha doluyoruz. Aynı yere bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Onu da hemen buraya sık iğne ile bağlıyoruz ve ikinciyi yaptık. Hemen bir yana geçiyoruz arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Elimden <laughs> geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Telefon flu oluyor arada bir. Kusura bakmayın. Tabii bu iki tane yaptım. Şimdi ben hepsini yapıp geliyorum. Arkadaşlar en sonuncu beşinciyi de yaptım. Getirdim buraya, bağladım. Ve şurada biliyorsunuz bir yerimiz var. Oraya da sık iğne ile bağlıyoruz. Pardon, kaydırmayla. Çok çok özür. Dil alışkanlığı işte böyle sık iğne falan. Evet. Şöyle olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu şu dolguları, şu ikili trabzanlar var, pikotumuz var burada. Bunu yapacağız. Bunları bakalım nasıl yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen yana bir sık iğne ile bağlıyoruz. Bir çakma yapıyoruz. sekiz tane ikili trabzan yapacağız buraya. Şöyle bir, bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar buraya da bir dolgu yapacağız. Ona da şöyle üzerine alıyoruz tığımızın. Burada bir V'miz var ya, V. Evet, şuraya şuradan girip bir, iki, üç, dört. dört kere dolanıyoruz. iki de çıkacağız. Şöyle bir, şu da iki. İlk dolgumuzu yaptık. Sonra açıyoruz burayı. Bakın şurada, şuradaki yerimize dört tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, karışmasın aklınız. üç, şu da dört. Buraya da bir pikot yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçlü. Yani üç zincirli. Şöyle şu ikisini birden girip kaydırmayla çıkıyoruz. Şimdi bir dört tane daha yine aynı yere ikili trabzan yapacağız. iki, üç, dört. Şimdi ne yapacağız? Yine böyle bir dolgu yapacağız. Yani şu bacağı şuraya şöyle bir, bir, iki, üç ve dört. Şöyle iki de çıkıyoruz. Yaptık bu dolgularımızı, bakın. Şimdi sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz ve bir yaprağı bitirmiş oluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bir çakma trabzan, bir sık iğne. Gördüğünüz gibi. Evet, şu şurada da bir yer var. Oraya da hemen bir kaydırmayla bağlıyoruz. Sonra yine buraya bir sık iğne, diğer e, halkalara geçtik. Bir çakma, sekiz tane, bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tığımızın başına dolayıp hemen şuraya dört tane dolgu yapıyoruz. iki, üç, dört. Şöyle iki de çıkacağız. Bu da ikincisi. Şimdi dört tane buraya ikili trabzan yapıyoruz. Bu iki, bu üç, bu da dört. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Pikot yapacağız. Evet. Şimdi buraya da dört tane yine ikili trabzan. bir, iki, üç, dört. Şimdi ne yapacağız? Buradaki dolgunun aynısını buraya da yapacağız. Tığımızın başına doladık. dört tane yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Ne yapıyoruz?
iki de çıkıyoruz. Şimdi diğer bir dalı ikili trabzan yapıyoruz. <clears throat> sekiz tane olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bir çakma, bir sık iğnemiz var. Ve de şuraya bir kaydırma yapıyoruz. Diğer üç tanesini de yapıp geleceğim ben. Evet arkadaşlar, hepsini yaptım ve buraya da gelip bir kaydırmayla bağlayıp şöyle bir zincir de çekelim ve kesiyoruz. Motifimiz bitti. Şöyle. Şöyle ağzını burnunu bir düzeltelim. Ben bunu deyince kızım da oradan bakıyor ne diyor diye bu. E, öyle motiflerin şöyle bir <laughs> ağzını burnunu düzeltiyoruz. Evet. Çok güzel bir motif gerçekten. Beyazda da çok hoş durdu. Şöyle. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.